Ne kadar gidiyor bura? 1.7 kilometre.
Yollarımız çok kötüydü. Yani vatandaş yol arıyordu gitmek için. Çok bozuktu, delik deşikti. Bu yol Belenköy'e bağlanan bir yol. Karadiken'e bağlanan yol. Bir ortada bir mahalleyiz.
Emeğe geçen arkadaşlardan, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer Bey'den, köyüm ve şahsım adına Allah razı olsun diyorum kendilerinden.
Bunlar yolcu bunlar zaten ya. Yani yolun uzmanı bunlar yani. Memnunuz elhamdülillah. Dediğin zaman geliyorlar hemen. Sıkıntı yok hiç. Evelallah.
Yıllardan beri zaten Fahrettin Paşa hakikaten şöyle söyleyeyim. Geçen dönemlerden beri Fahrettin Paşa herhangi bir hiçbir şey yapılmadı diyebiliriz. Yani yollarımız işlek bir yolumuz burada. 1467 sokak. Genelde milletin besicilik yaptığı, hakikaten çok işlek bir caddemiz. Yıllardan beri yapamadığımız bir caddemiz. Şu anda 1467 sokağımızı bitirdik sayılır. Vahap Seçer ve koordinasyonu hakikaten koordinasyonda ciddi çalışmalar yapılıyor şu anda. Onun için Vahap Bey'e, koordinasyona, herkese sonsuz teşekkürlerimi ediyorum.